Minecraft bir nokta yirmi güncellemesi. Başta hayal kırıklığı olan bir güncelleme olsa da sonradan kendini toparlamaya başlamıştı. Çünkü ilk başlarda güncelleme hakkında hiçbir bilgi verilmemişti. Bunun nedeni gerek yeni zırhlar olsun, gerek yeni bir biyom olsun, gerekse arkeoloji olsun daha fazla şey tanıtıldı. Başta herkes bu güncellemenin end güncellemesi olduğunu düşünmüştü. Ama sonradan çok karışık bir güncelleme olduğu belirtildi. Karışık bir güncelleme demem nedeni bu güncellemenin bir adı yok. Çünkü her daldan, her telden bir ses çalıyor. Çok farklı şeyler var. Siz kanala abone olup like atın. Ben de size bu güncelleme hakkında daha fazla bilgi vereyim. Başta iki bin yirmi iki mob oylamasında Sniffer çıkmıştı. Sniffer, birazdan bahsedeceğim arkeoloji, arkeoloji ile veya denizde bulduğumuz batık gemilerde bulunabilir. Bulunabilir derken yumurtası bulunabilir. Develer. Develerin güzel yanlarından ilki iki kişi binilebiliyor. Yani multiplayer oynadığınız oyunlarda deveye iki kişi binilebiliyor. İkinci özelliği de dash yeteneği. Daha sonra yeni zırhlar. Yeni zırhlar derken altı yüz altmış milyon yeni küsür zırh eklendi kombinasyon olarak sayarsak. Bu da oyuna gerçekçilik kazandırdı. Daha sonra yeni biyom duyur-, duyuruldu. Cherry Blossom biyomu. Bu biyom sayesinde oyuna yeni bir tahta seti eklendi.